Canım anam, ceylan gözlü anam. Senin yokluğunu ne de çabuk hissettim bir bilsen. Şimdi çıkıp bir gelsen de sana doya doya sarılsam. Bana gündüzüm, yiğit evladım desen. Seni hiç üzmez, gayrı sözünden hiç çıkmazdım. Seni ne kadar özledim bilemezsin anam. Kardeşlerim küçüktür. Babam hepimizin ihtiyaçlarına yetişmeye çalışır. Lakin yalnız başına bu kadar yükü nasıl kaldırır? Şimdi biz sensiz ne ederiz ana?
Evlat,
İbn Arabi Hazretleri.
ananın mezarına su döküp dua mı edersin evlat?
Evet efendim.
Maşallah. Anasının mezarını ziyaret eden, onun toprağını sulayan, ona dua eden evlat ne hayırlı evlattır.
Sağ olun efendim. Lakin anamın gidişine çok üzgünüm. Metanetli durmak isterim. Lakin bu bana çok ağır gelir.
Gel bakalım. Buyur evlat.
Sana birinden bahsedeceğim. Bu kişi daha anasının karnındayken babasını kaybetti. Dünyaya yetim olarak geldi. Çocuk yaştayken anasını, aradan çok vakit geçmeden ona kol kanat geren, onu himaye eden dedesini kaybetti. Onu sahipsiz gören zalimler, amansızca üzerine geldiler. Onu davasından yıldırmak istediler. Türlü eziyetleri ona reva gördüler. Namaz kılarken mübarek başından aşağı pislik dökerek onu hakir gördüler. Kararmış ruhlarını aydınlatmak için gittiği bir seferde zalimler onunla alay ettiler. Yetmedi, onu taşlattılar. Lakin o taşlanırken dahi ona bunu reva görenlere beddua etmedi. Hayır duada bulundu. Yareni, hayat yoldaşı, teselli kaynağı kıymetli eşini ve onu muhafaza eden amcasını kaybetti. Bu ona o kadar ağır geldi ki, o yıl hüzün yılı olarak adlandırıldı. Yavrularını çocuk yaştayken kendi elleriyle toprağa gömdü. Bütün bu acılar karşısında o ne yaptı bilir misin evlat?
Ne yaptı efendim?
Yılgınlık göstermedi. Ağzından kadere karşı bir isyan kelimesi bile çıkarmadı. Metanetiyle, davasına olan sadakatiyle yoluna devam etti.
Kimdir bu kutlu kişi efendim? Neden bu kadar çileye maruz kaldı?
Kainatın efendisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dır evladım.
Peygamber Efendimiz ne de metanetli, ne de yüce gönüllüymüş. Nice imtihanlara sabretmiş.
Hı?
Babam bize hep Peygamber Efendimizin yolundan gitmemizi, onu kendimize kılavuz edinmemizi söylerdi. Meğer bundanmış.
Evlat, bu dünya imtihan dünyasıdır. Allah en büyük imtihanları en sevdiklerine verir. Çünkü Allah bir kişiyi severse, imtihanlarla sınayarak onun güçlenmesini ve yükselmesini sağlar. Bilirsin, bir okun yayı ne kadar çekilirse, ok o kadar ileri gidecektir. Şimdi sana düşen, geride kalan kardeşlerine mukayyet olmaktır. Babana destek olmaktır. Sen gayret edersen, Allah sana bunun sabrını, metanetini ve mükafatını verecektir inşallah.
İnşallah efendim.
Hadi şimdi Peygamber Efendimiz, ölmüşlerimiz ve Halime Sultan'ın ruhlarına dua edelim.